Merkez Bankası'nın toplam rezervleri 183,6 milyar dolar olarak gerçekleşti. Yabancı yatırımcılar geçen hafta tahvil ve hisse alırken kur korumalı TL mevduat ve katılma hesapları geriledi.
Merkez Bankası 31 Ekim haftasına ilişkin rezerv istatistiklerini açıkladı. Döviz rezervleri 80,38 milyar dolar, altın rezervleri ise 103,22 milyar dolar olarak gerçekleşti. Net döviz rezervleri 69,3 milyar dolar, swap hariç net rezervler 52,7 milyar dolar oldu. Böylece geçen hafta toplam rezervler 183,6 milyar dolar olarak kayıtlara geçti. Yurtdışı yerleşikler 25 Ekim haftasında Türk varlıklarına ilgisini artırdı. Merkez Bankası'nın verilerine göre yabancılar hisse senedi piyasasında 242,79 milyon dolarlık net alım yaptı. Aynı dönemde devlet iç borçlanma senetleri piyasasında da yabancı girişleri dikkat çekti. Yurtdışı yerleşikler 486,55 milyon dolarlık net dip alımı yaptı. Öte yandan kur korumalı TL mevduat ve katılma hesaplarındaki düşüş sürüyor. BDDK'nın haftalık bültenine göre 31 Ekim haftasında KKM hesapları 171,01 milyar liradan 131,5 milyar liraya geriledi. Böylece geçtiğimiz haftaya göre 39,6 milyar liralık çıkış yaşandı. Rezerv hareketleri, yabancı yatırımcı ilgisi ve KKM hesaplarındaki çözülme piyasalar tarafından dikkatle izleniyor.